Evet arkadaşlar, Mustafa abinin kümeslerindeyiz. Burada gördüğünüz gibi light brahmaları mevcut. Bu şekilde. Çoğunluk hayvan tüyden çıkmak üzere. Hayvanlar üretime geçmemiş daha kendisi. Hayvanlar. Bu da çuvaza su içmiş. Yem olarak mı kullanıyor Mustafa abi? Toz yem kullanıyor. Burada. Sistem güzel. Yemlik sistemi de üstten yemi döküyorsun. Gayet güzel bir yemlik sistemi mevcut. Bu birinci kümesi bu şekilde. Mustafa abinin. İkinci kümeste horozları var. Orada. Bacak renkleri güzel. Fizikleri de güzel hayvanların. Arkadaşlar. Böyle genç hayvanlar bunlar da. Mustafa abi üretim ne zaman?
Üretim Şubat'ta dostum.
Şubat değil mi? Anca yetişir. Horozlarda. Horozlar kaç aylık abi?
Aşağı yukarı 6,5-7 aylık onlar.
6,5-7 aylık hayvanlar. Blue Columbian var. İbikler bayağı oturmuş abi. Çok güzel ibik yapıları var hayvanların. Renkler de
Yani seneye köpek yemezse daha güzel olur.
<laughs> köpek sorunumuz oluyor diyor ne?
<laughs> Burada yok tabii ki de. Diğer çiftlikte var problem.
He. Diğer kümesinde. Bu arada Mustafa abi 2020 Ocak ayı şampiyonu oldu. Black Brahma'da.
Şampiyon demeyelim, Süpermen diyelim. S var.
Süpermen.
<laughs> Sergi özel ödülü ve onur ödülü var Black Brahma'da.
<laughs> Süpermen olmuş. Evet.
7 hayvanla katıldık.
Black Brahma'da. Petersburg özel ödülü aldım bir de abi.
Aynen. 7 hayvan vardı yarışmaya giden.
Bayağı kupa aldın sen.
2 tane işte onunla var. Bir bizim biraderin Blue Patrick Türkiye şampiyonluğu var.
Hı hı.
Tabii o hayvanlar burada değiller. Bizim biraderin kendi evinde var. Diğer arkadaşın çiftlikte var bir miktar.
Buradaki hayvanlarda gözlükler var ama gözlükleri tüy yeme sorunu var herhalde. Ona mı?
Yok ya, güneş gözünü rahatsız etmesin.
<laughs> Çok güneşli havalarda gözlükleri kullanıyorsun.
<laughs> Tabii <laughs> Aynen.
Burada.
Tüy yiyorlardı, o yüzden taktık bunları.
Şey olmuyor değil mi abi? Yem yeme su içme sıkıntısı olmuyor.
Hayır hayır, hiç problem yok onlarda.
Arkadaşlar genelde soruyorlar.
Aynen.
Gözlüklerde yem yeme su içme sıkıntısı oluyor mu diye de. Sadece.
Biz biraz uzak kaldık bunlardan. Bizim görmediğimiz zamanda tüy yemeye alışmışlar.
Hı hı.
Dolayısıyla bu şekilde çözdük şimdilik. Artık tüyler yavaş yavaş yerine geliyor tekrardan.
Güzel abi hayvanların.
Burada yaşlı tavuklar var arkanda.
Nerede? O. Bunlar demin baktım da yemliklerin çok hoşuma gitti. Üstten bırakmanı.
Özel yaptırdım onları.
Belli zaten. Çoğu kümesi görmedik.
Ya şimdi bizim burada yerimiz dar olduğu için yerden ne kadar kazanabiliriz diye düşünürken hani bu çözümleri bulduk.
Hı hı. Doğrudur.
Bu spongilet değil tabii ki de.
<laughs> O çalışma.
<laughs> Aynen.
Kanat renklerini koyulaştırmak için kullanıyor herhalde hayvanları. Burada
Tabii ki de. Gel kızım bakayım sen. Sen de meşhur ol bakayım Mehmet amcan sayesinde. Tabii hayvanlar tüydeler, daha yeni yeni çıkıyor tüyler bu sene.
aynen.
Bizim burada mevsimsel olarak Ocak ayına kadar sürüyor.
Hı hı. Bir de hayvan yaş olarak ne abi? Hep bilezikleri farklı farklı görüyoruz.
Ya ayaklarında mavi bilezik var, sarı bilezik var, yeşil bilezik var.
Yani anladığım kadarıyla 2 yaşında, 3 yaşında.
2 yaşında, 3 yaşında tavuklar da var. Tabii genetik olarak en doğru yavruyu daha yaş olarak olgun tavuklardan alıyorsun.
Hı hı.
Yani yavrudan yavru aldığın zaman ne oluyor? Genetik olarak genetik havuz dar olduğundan hayvanın zamanla işte hastalığa karşı direnci az oluyor vesaire vesaire.
Hı.
Yani bunlardan aldığımız yavrular bambaşka.
Daha iyi yumurtalar, gelişmiş hayvanlar.
Tabii ki de, tabii ki de, tabii ki de. Yani sadece hayvanın damızlık vasıfları değil, aynı zamanda yumurtanın da damızlık vasfı olması gerekiyor mesela kuluçka makinesine koymadan önce.
Aynen. Yumurtanın şekli, ebatı, gramajı, yumurtanın rengi.
Tabii ki şekli, gramajı, aynen. Tabii ki de, tabii ki de. Yani yumurtaykenden hayvana bakmak gerekiyor. Yumurta, sonra civciv, yarka, en son büyük haline bakılır hayvanın.
Hı. Aynen abi. Çoğu arkadaş bir de genç hayvanlar şey oluyor abi. Yumurta hücresinin yani iki yumurtayı birden kaplaması kabuğunun, çift sarılı yumurta
Tabii çift sarılı yumurtalar vesaire. Onlar zamanla oturuyor tabii. İhtiyar tavuklarda o sorun pek olmuyor da yarkalarda falan aynen.
olmuyor. Ondan tercih ediyorum biraz da herhalde.
Ya bunlardan en doğru yavruları alıyorsun. Bir de dediğim gibi genetik olarak da hayvan bağışıklığı daha yüksek bunların.
Hı hı.
Mesela geçen yıllarda görmüş geçirmiş olduğu hastalıklar, rahatsızlıklar vesaire. Bunlar doğal seleksiyondan hayatta kalan hayvanlarımız. Yani bunları şu an kurşun sıksan işlemeyecek haldeler.
Aynen.
Bunlardan çıkan yavrular da bunlardan genetik olarak nasibini alan yavrular.
Ha,
Dolayısıyla daha sağlam.
daha sağlıklı oluyor bu hayvanlar.
Tabii ki de, tabii ki de.
Eşlemeyi zaten sürekli yapmıyorsun herhalde. Üretim sezonunda yapıyor.
Hayır. Tabii ki de. Haziran'da bizim burada mesela Denizli'de mevsimsel olarak bizim tavukların çoğu yumurtayı keser. Haziran'dan Ocağa kadar falan 6 ayda 6 yumurta alamazsın bunlardan. <laughs> Bunlar sosyete biraz.
Hı hı. Doğrudur.
6 ay içerisinde de tavuğu boşu boşuna yıpratmaya gerek yok mesela. Horozları yanında tutarak.
Hı hı.
O yüzden horozları kafese alıyoruz. Birazdan göstereyim horozları da.
Doğrudur.
Onlar genç horozlar. Bu senenin yavruları.
Onlar aynen daha 6-7 aylık yavrular.
Kafes içinde şöyle yarışma kafesleri mevcut.
Şimdi yer dar olunca nasıl tasarruf ederiz sorusunun bir cevabı da bu.
Hı hı. Bir tanesinde tasın, bir tanesinde yem var, bir tanesinde su var.
Yarışma kafesleri. Tabii şu an kafesler boş tabii, daha ihtiyacımız yok.
Öyle mi çalışıyoruz? Hı hı.
Yarışmada iptal olduğuna göre hayvan da yok kafeste.
Tamam abi. Bu açık kalıyor herhalde.
Kalsın, fark etmez, onlar dolaşsın.
<coughs> Bunlar gözlüklü tavuklar demin baktığımız. Bunlar da Blue Colombianlar.
Onların bir kısmı geçen seneden kalan damızlık tavuklar.
Belli zaten. Burada tüyde olanlar var.
Aynen, çoğu tüylü zaten, serçe gibi kaldı hayvanlar.
Hı hı. Şu maşallah bu hayvan çok güzel, gaga yapısı falan. Tüyde ama kendisi.
Evet.
Kaşlar falan çok güzel. Hoşuma gitti benim hayvan. Kafası güzel. Yumurta yapmışlar bak.
Delikanlı. Evet.
Şu an üretim sezonu olmadığı için.
Üstte de var bak bir tane yumurta.
Aynen.
Artık tek tük başlıyorlar yavaş yavaş. Bunlar Noel'i bekliyorlardı yumurta için. Noel geldi geçti, artık yumurtaya başlarlar.
Şöyle yumurtayı alalım biz buradan. Yumurtanın şekli gayet düzgün arkadaşlar. Şöyle. Yumurtanın, Brahma yumurtanın rengi bu renkli olması lazım. Beyaz yumurtalar sorun teşkil edebilir. Islahı bitmemiş hayvan
Beyaz Brahma yumurtası mı olur ya?
oluyor, görüyoruz biz arkadaşlar. Şu şekilde kuluçkalık yumurta. Gramajda uygun yani şu an bu hayvan yumurtası. Bunu üste koyduk. Üretim sezonu olmadığı için hayvanın. Şurada bir tane daha var arkadaşlar. Bu bakın deminki yumurtayla bu yumurta arasında fark var.
Bakayım.
Bu yumurta daha büyük ve damızlık yumurtaya uygun değil arkadaşlar.
Ha.
İki taraf.
İçinde bir iki tane yarka var. Bu yılın yavrusu var.
Hı hı. O zaten genç hayvan yumurtası bu. Yumurtanın uzunluğunu görüyorsunuz arkadaşlar.
Evet, problemli.
Problemli yani. Bu içinde civciv yataklanırken sıkıntı olabilir bu yumurtada. Bu yumurta tercih edilmeyecek bir yumurtadır.
Ya onu da şeyde tercih ediyoruz artık.
Arkadaşlar omletlerde şimdi şöyle iki yumurtayı bir araya koyalım.
Omlet, haşlama.
Şöyle göstereyim ben size arkadaşlar. Bu yumurta doğru şekildeyken bu yumurta, öndeki yumurta farklı şekilde arkadaşlar. Ebat olarak da farklı, şekil olarak da farklı birbirinden. Şurada bir armutlanma görüyorsunuz ön kısımda, sivri kısımda.
Evet, problemli o yumurta.
Arkadaşlar problemli. Biz tabi yumurtaya niye önem veriyoruz? Yaptığımız Americana kulüp yarışması, yumurta yarışmasında birçok yumurta geldi yarışmaya. O yarışmada elenecek hayvanların yumurtaları, şekil bozuklukları falan vardı.
Bunlar azıcık geri kalan horozlar. Yani kalabalık grup içerisinde bunları biraz daha ezdiler.
Hı hı.
Eksik beslendiler. Aslında bunlar da yine 5,5-6 aylık civarındalar ama gelişim olarak geride oldukları için artık bunları daha ferah bir kümese aldık.
Gelişim geride kalmış.
Burada daha rahat yaşasınlar diye.
Hı hı.
Yine yukarıda rahatsız olan bir horoz var. Onu diğerlerinden ayırdık. Bulaşıcı bir hastalık olmadığı için ayrı bölgeye ayırmaya gerek görmedik.
Hı hı. Aynen güzel oldu abi. Duruyor.
İştahsızlık vesaire.
Burada var birkaç hayvan.
Burası yarkıhane. Burada yine
Şurada güzel bir hayvan var abi. Benim hoşuma gitti bu hayvan.
damızlık horozlardan bir tanesi.
Kaç yaşında abi bu?
Yeşil bilezik geçen senenin hayvanı.
Geçen senenin şöyle.
Yani yaklaşık 2 yaşına yakın, 1,5 yaşında falan.
Formu falan sırt attı çok güzel.
Bu da yine tüyde şuralardan anlaşılacağı üzere.
Hı hı. Aynen. Döküyor tüyleri. Hayvan.
Bir de ısırıyor kerata.
Kanatta tüylü herhalde abi. Makas kanat yapıyor şu an ama kanat eksikliğinden yukarı vermiş kendini hayvan.
Aynen. Tüyler eksik ya.
Tüy eksik olduğunda işte hafif kalıyor.
Yukarı kalkıyor aynen. Aynen.
Yukarı kalkıyor. Yoksa gayet güzel bir hayvan.
Yine
Burada Blue Columbian tavuklar var. Kafa yapıları çok güzel. Bu tavukların.
evet, bunlar da yine sürüden ayırdığımız ayrı özel beslensin dediğimiz tüyden çıkamayan hayvanlar.
Hı hı. Burada bakımda. Burada bir splash mı bu diyeceğim, Blue Columbia'mış.
Yok. <laughs> Blue Columbian.
Ya splash, he.
Açık renkli bayağı, evet. Bayağı açık renkli.
Hı hı. Yele yok da abi. Yani takım karşılamıyor.
Aynen aynen. Hı hı. Ya şimdi hayvandan aldığımız 100 yavrunun yüzü de kusursuz çıkmıyor.
Olarak, renk olarak. Tabii illaki.
Sonuçta biz içlerinden en iyilerini seçerek eşlemelere devam ediyoruz.
Burada çok baba bir kafa var abi bak. Bunun kafası hayvanın çok iyi yani. Tam istenen böyle bir kafa yapısı var. Zaten kaş yapısı falan şöyle bir göstereyim arkadaşlara. Daha büyük. <coughs> Gördüklerinizden.
Burada yine yavrular var. 2-3 aylık.
Hı hı. Burada da.
Bunlar yam yam gibi, elini uzat. Lan ezdiniz mi keratalar?
Hı.
Bunlar.
Orada üstüne çıkmışlar herhalde.
Aynen.
Orada bir altta kalan horoz herhalde. Horoz altta kalmış.
Bakayım.
Şu hayvan horoz öndeki.
Ha, şu an yok. Deminki altta kalan. Şimdi tel ızgarada beslerken arada ayakları takılıyor herhalde.
Hı hı.
Bir yerde takılıyor.
Tel ızgara sağlıklı mı soğan?
Valla temizlik bakımından pratik. Sağlıklı mı konusuna gelecek olursak, tabii sağlıklı mı konusuna gelecek olursak yer çok dar olduğu için görüyorsun ne kadar kompleks yaptık.
Pratik. Aşağı düşüyor gübreler.
Hani her şeyi iç içe iç içe iç içe sığdırmaya çalıştık.
Hı hı.
O yüzden mesela yüzlerce hayvan üretmek yerine daha az sayıda hayvan üretip en azından hayvanların çok rahatsız olmamasını sağlıyoruz bu şekilde.
Zaten damızlıkçı hayvan, yani yetiştirici, damızlık yapan yetiştiricinin <laughs> damızlıkçı yetiştirici arkadaşların az hayvan üretmesi daha uygun oluyor.
Damızlıkçı hayvan dedi bana. <laughs> Aynen. Tabii. Ya şimdi aslında çok hayvan üretmenin de avantajları var. Nedir? Gelecek yıla damızlık seçerken mesela daha çok hayvanın içerisinden en iyisini seçme şansın olur.
Ama yüzdelik oran o zaman şey oluyor. Bizim elimizde bir sürü hayvan var. Bir sürü hayvandan neyin neye geldiğini bilemeyiz ki. O da var.
Takibini ona göre yapacaksın. Mesela kümeslerden
O seni geriye götürür gibi mi geliyor yani benim görüşüm.
ya şimdi takibini yaptıktan sonra
Şöyle düşünelim. Hayvanlarımızı yarışmaya götürdük.
hı hı, hı hı, evet.
95-96 aldı. Bu soyu devam ettirmek istiyoruz. Oradan o şekilde devam edeceğiz. Yani 10 hayvanla 20 hayvanla.
Tabii ki de. Ama şimdi mesela örnek veriyorum.
Atıyorum 500 hayvan çıkarmayacağız.
Örnek veriyorum. Benim Black Brahmalarım yarışmaya katılan 7 hayvanla katıldım.
Hı hı.
Yani 92, 93, 94, 95, 96 puan aldılar.
Hı hı.
Bunların içinde puansız dönen hayvan olmadı. Fakat yarışmada 95 puan alan tavukla 96 puan alan horozumu ben eşleyip yavru elde etmeye çalışmadım. Çünkü ikisi kardeşti.
Hı hı.
Yani puan her zaman eşlemenin doğru yolda olmayabiliyor mesela.
Doğrudur. Burada bir hayvan var.
O sıkıntılı.
O da
Ayakları tutmuyor. O şey yapacağız. Atölyede son ürettiğimiz bıçağı onun üzerinde deneyeceğiz.
<laughs> kesime bekliyor diye öyle mi?
O yüzden bekliyoruz şimdi. <laughs> Aynen. Azıcık kilo aldırmaya çalışıyoruz.
Böyle Mustafa abi çatıda besliyor bu hayvanları.
Aynen. Güvercin besler gibi tavuk besliyoruz. Tabii aynı zamanda
Güvercin besler gibi çatıda tavuk besliyor. Arkadaşlar böyle burada yetiştiricilik yapmaya çalışıyor Mustafa abi. Şikayet oluyor mu abi?
benim bütün komşularım tavukçu. Nasıl şikayet edecekler?
Şikayetler yok diyor.
Yani biz tavuk beslemeye başladığımızda ilk başta mesela komşularımıza tavuğu aşıladık. Kimine ataks verdik, kimine köy tavuğu verdik, kimine köy yumurtası aldık, tavuk çıkarıverdik, verdik. Kiminin kümesi yoktu, kümesini yapıverdik vesaire derken benim çevremde 10 tane ev var. Şu an hepsinin tavuğu var. Yani dolayısıyla beni kimse şikayet edemez şu anda. Yani o derdim yok.
Anladım.
Bu işin çözümü bu. Komşulara rüşvet şart.
Komşulara tavuk sahibi yaparak yasağı engelledim diyorsun.
Aynen.
Bu hobide önemli konular komşuların ilişkisi.
Tabii ki de canım şimdi
Yoksa her sabah horoz sesine.
yoksa tabii burası da Denizli'nin bir mahallesi diye geçiyor. Yani şikayet olduğu zaman gelirler bize bu tavukları kaldır derler yani.
Gerçi Denizli horozunun uzun ötüşünden belki alışkındır ama komşular değil mi?
Yok be. <laughs> Yok. Allah komşunun hayırlısını versin herkese. Önce komşu ilişkileri önemli.
Tabii. Kentsel yerleşim alanında tarım hayvanı beslediğimiz için sonuçta bu tavuklar da tarım hayvanı geçiyor. Ne kadar süs olsa da tarım hayvanı olarak geçiyorlar.
Maalesef.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.